Evet, bugün yerdeler var oynuyoruz derinle. Söylüyorum. Yerdeler var. bir, iki, üç, dört, beş. Oynuyor mu?
Ya kameraman abi.
Yoksa canı sağ olsun ol.
Defne de gel.
Gel Defne gel.
Arda abi baştan alalım.
Alalım. Yerdeler var oynayacak mı Defne?
Olur.
Hadi söylüyorum. Yerdeler var. bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Özlemişim ama ha. Hadi söylüyorum İnil.
Servet ne zaman gelir parka?
Bilmiyorum. Abisi bile haberi yok çocuğun. Ben anlatırım sonra, şu anda yayında sorun.
Seni gel.
Yerdeler var. bir, iki, üç, dört, beş. Abisi kardeşinin numarasını bilmiyor. Öyle ilginç bir aile.
Aa, kardeşim
Evet, dün yağmur yağdı ya, biraz ıslanmış olabilir.
Nilda da geldi.
Nilda hoş geldin. İnebilirsin, söyleyeyim. Tamam, yerden sık mı oynayalım? Tamam hadi yerden sık oynayalım. Nilda da oynasın. Nilda yerden sık oynuyor mu? Hadi. Ama kaydıraklardan kaymayın, tamam mı?
Bir yerden.
Tamam, zombi yerden sık oynayalım.
Gel gel var. Herkes silahlarını hazırlasın.
Ah vuruldum.
En büyük silah geldi. En büyük silah.
Sen de oynasana.
Bu geliyor. Arda abi. El uzatmak olsun.
Var mı el uzatmak? Tamam.
Arda abi çıkmak yok.
Çıkmak ol- olsun mu?
Olmaz.
Ama kay...
Yerden yükseğin anlamı olmaz.
Olmaz, evet doğru söyle Nilda. Akıllı kız, evet. Yoksa yakalarım hemen zaten. El uzatmak var mı?
Hayır.
Ya olmasın bence de, hadi olmasın aynen.
Arda abi neden?
Oynayacağım Melisa. Oynamak istiyor musun? Ya ayağım kaydı ah. Ayakkabı kaydı. Yerler kaygan.
Arda abi neden? Arda abi.
Yerler kayıyor.
La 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 la.
İnşallah burada düşmem.
Düşersin.
Düşersem de olsun, geçmiş olsun. Oynuyor musunuz Kuzey? Ya.
Hmm. Ebe. Ay beledim. Nilda ebesin. <laughs>
Evet.
Bu var ya çok tatlı. Bana kızıyor diyor da ben buna kıyamıyorum. Oynuyor musunuz Melisa? Siz?
Aa, gözlük takmışsın.
Ne haber İpek?
Evet, gözlük.
Nasılsın İpek? Güzel olmuş. Oynayacak mı? Oynayacak mı?
Arda abi eve değilsin.
Tamam. Oynuyor mu? Anladım.
Arda abi. Arda abi görmüyor.
Hmm, gördüm.
Arda abi görmüyor.
Aa, Sara oynayacak mı? Yerden yüksek nereden bildin? Oynuyor mu? Katıl. E, Sara da katıldı kızlar. Top oynayacaksanız ben size verebilirim.
Tamam, Arda abi veriyor.
Al. Geleceğim Barış.
İstemiyorum.
Ayaz. Yerden sık oynarsanız gelin.
Arda abi ama biz okulda oynayacağız, getirir.
Olur tabi al. Canın sağ olsun senin al. Plastik top ama olsun işine yarar. Evdeki imkanlar bu ne yapalım alın.
Olsun abi ya. Gel.
<laughs> Senin de canın sağ olsun.
Buradaydım, yüksekteydim.
Evet pardon yüksekteymiş gördüm tamam. Oynasana sen de. Nasılsın abla? Vallahi görüşemedik diğer parktaydık. Koşturmaca etmece ancak kısmet oldu.
Arda ben de
Hayır tek gitme lütfen. Birazdan beraber gideceğiz.
Hayır tek değil. Tabi alıp geleceğim.
Alma. Benden de istersen bakarız. Tamam mı? Biraz otur.
Olur.
Yerden yüksek.
Merhaba.
Yerden yüksek. Ha?
Arda abi.
Aa, Asya ne haber? Kusura bakma görmedim. Oynayacak mısın?
Arda abi ben de anneanneme gideceğim. Anneanneme sorayım öyle gel.
Tamam görüşürüz. Babandan ararsın beni tamam mı? Ya biz buradan sonra karşı parka gideceğiz biliyorsun zaten.
Ara burada dursa.
Söyle. Haberleşiriz. Söyle.
Benim saatim oldu da.
Ha.
Ee, şey buradan e, şey hı hı.
Arama yapmayı mı? Az bak ben hayatımda hiç akıllı saat kullanmadım.
Ha yok.
Tamam bitsin oyun bakarız.
Hı.
Ya ben hayatımda akıllı saat mi kullandım? Ben telefonumu bile lise dörtte almış insanım Sahra. Bana hayata sor, çok iyi bilir akıllı saati.
Apple Watch bende de vardı.
Ben o kadar imkanlı birisi değilim Sahra. Keşke olsa. İmkanım yok benim.
Aynen. Bir uygulama indiriyorsun.
O iyi bilir o işleri. Onun uzmanlık alan teknoloji, onun uzmanlık alan teknoloji.
Aynen.
Teknoloji çok iyi bilir o. Söyle.
Bir kızın sesini yağmur sesi aklım çıktı.
<laughs> Söyle. Topu almak istiyorsun, alabilirsin, verdim.
Ödüm koptu.
Verdim.
Kör yerden yüksek oynayalım mı? Kör yerden yüksek. Kör yerden yüksek.
Söyle. Ama ihtiyacınız olursa birini alırım çünkü üç tane top var. Al şimdilik.
Kör yerden yüksek.
Tamam, kör yerden çık oğlum. Şunu bir alayım. Yani şey değil, yanlış anlama, başka top yoksa. Eğer başka oyun oynamak istersek birini mecbur almak zorundayım. Tamam al şimdilik. Kör yerden sık oynayalım mı? Afiyet olsun, oyun oynamayacak mısınız? Tamam. Alptekin oynayacak mı?
Tamam mı?
Kör yerden sık oynayacak mı?
Olur olur olur.
Oynayacak mı Alptekin?
Aga ben Kore'den çıkmayı çok istedim. Ben oynayacağım.
İstiyor mu?
Gel.
Gel o zaman. Bir dakika. İyi tamam, bir dakika. Biz sonra kör yerden sık mı oynuyoruz? Gelin. Nereye gittiler ya? Kafam iyice karıştı. Gelin. Tam kör yerden sık oynayalım. Buyurun hadi. Gel Defne.
Arda abi yakar top oynasa.
Ee, bu bittikten sonra olur mu? Tamam, bu bittikten sonra da yakar top oynarız, tamam mı?
Ne oynayacağız?
Kör yerden sık. Tamam, bu bittikten sonra yakar top oynarız. Söyle.
Yakar toptan sonra da saklambaç oynayalım mı?
Evet. Ceketini ver gel hadi.
Anneme ver.
Tamam hadi başlayalım.
Ne oldu ya böyle ayakkabında?
Yırtıldı ya diyelim.
Yere bir
Ben bunu beş ay önce aldım, giymedim.
Hiç yakışmamış. Harbi. Bir de bu pantolon.
Ya nasıl olsa yırtılıyor.
Bir de bunun altına çık.
Hayır yırtılıyor nasıl olsa, bir şey olmaz. En ucuzu buydu. Sen bir şey olacak mı? Sen?
Hayır.
Tamam hadi başlıyoruz.
Ay bu ne ya böyle? Çorapı da
Başlıyoruz hadi. Kör yerden sık oynayacağım mı?
Sen de inşallah annesi de benim Arda abi patlayabilir miyim?
E, şu an hangi oyunu oynuyoruz? Kafam karıştı benim.
Bizim sırayla.
Sırayla oynayalım. Bir dakika sakin olun. Bir tanesiyle başlayalım. Tamam mı? Kör yerden sık sarı ip atlama olmaz mı?
Hayır, önce
Mami Lopez. <laughs> Oynayalım mı biraz abi? Ya bir tanesini söyleyin başlayalım. İp mi atlayalım önce? Tamam önce ip atlayalım. Bir dakika sıra sıra gidelim.